Evet değerli dinleyenler, değerli izleyenler, şu anda Kabe-i Muazzama'nın mataf alanındayız. İşte karşımızda Kabe-i Muazzama ve işte umrecilerimiz buradalar. Biz şu anda Kabe-i Muazzama'nın mataf alanında umrecilerimizi buraya kadar başları eğik getirdik ve burada başlarını kaldırdılar. Kabe-i Muazzama'yı görür görmez duaya başladılar. Evet, gördüğünüz gibi burada umrecilerimiz şu anda buradalar.
Yine şerit çekiyorlar.
Dağılmıyoruz. Hadi bakalım.
Şerit çekecekler, yürüyün.
Hadi bakalım.
Evet, devam et. Evet, Halil İbrahim Çam. Ali Kurumli, Baler Kurumli. Sabriye Yalçın. Zeynep Gümüş geldi mi? Evet. Evet, devam et, devam et, devam et. Biraz acele edin. Kapatın yolu. Çabuk. Evet, devam edin, devam edin. Devam edin. Gördüğünüz gibi buradalar. Bakın. Soruyordunuz, hepsi burada. <laughs> Sizi soruyorlar. Devam et, devam et, devam et. Kapatın. Haydi, haydi. Haydi bakalım, haydi, haydi. Haydi bakalım, haydi. Arayı kapatın. Mesafeyi kapatın. Derya hocam arkada mısın? Evet, arkada. Bayan hocamız arkada. Kemal hocamız ön tarafta. Evet, ben de orta taraftayım. Evet, devam ediyoruz, devam ediyoruz. Arkayı kapatıyoruz. Evet, evet. Devam ediyoruz buradan. Kapatalım arkayı. Evet. Devam, devam, devam abla, devam. Allah. Evet, şu anda Kabe-i Muazzama'nın avlusuna giriyoruz. Çok yoğunluk var. Biz Kabe'de tavafa başlayacağız inşallah.